Selam. Nasılsınız arkadaşlar? İyisiniz inşallah. Serimizin dördüncü maçı.
Beyler bende shift var, isteyen atabilir.
Serimizin dördüncü maçındayız. İlk üç maçı win aldık diye hatırlıyorum. Bu da dördüncü maçımız. Bakalım hangi elo'da başlayacağız ama şu an elomuz kötü.
Dolduruyorum.
Nasıl kötü?
Dolduruyorum.
Demirle gümüş aralarında geziyor.
Dolduruyorum.
Gelen kişilere bakınca.
Ama sende de abi.
Bakalım.
Ben size
Yok. Vuramadık. Ay kolum tutmadı.
İyileştiriyorum. Eğil.
Gözcü yerleştiriliyor.
Bir düşman kaldı.
Nerede? Oha arkadan gelmiş.
Tertemiz.
Evet. Maç çok hızlı bitecekmiş gibi hissediyorum. Oo.
Güzel. Analiz edelim, geliştirelim.
Birinde faz var. Güzel. Ha, yetmiyor. Yeter. Hadi bakalım. Devam.
Reynalarını durdurmalıyım.
Ne görecekler ki?
Alarm botu kuruluyor.
Ay, oha oğlum ne kadar uzun sürüyormuş lan.
Öldü ama.
Buldum. Alarm botu düştü. Gözcü yerleştiriliyor.
Yakıştıramadım.
Can lazım. Spike yerinde.
Dolduruyorum.
31.
Ayakta kalan son oyuncu. Bir düşman kaldı.
Ya tamam reis, bu kadar abartmaya gerek yok. Yani anladık, sen tehlikesin, tehlikenin içinden geldin.
Evet.
En tehlikelisi de sensin.
Belamız bu seride.
Beni korkutmaya başlıyorsun Reyna.
Devam. Hepsine bir mermi atmışız da. ISO'yu niye atamamışız? Sage.
Efendim.
Ne haber? Hmm.
Bir olalım.
Arkayı kapat.
Titriyecekler.
Çık.
Dolduruyorum.
Gel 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 hadi.
Buraya bakıyorum.
Çık. Çık.
Spike'ımız düştü. Spike A'da düştü.
Arka.
Görüş kısıtlanıyor.
Göremeyeceksiniz. Spike bende.
Jet çık. Jet.
Spike yerinde.
Ses geliyor.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ay a a a a. Omen arkana gelecek.
Bir düşman kaldı.
Helalsin.
Enti be oğlum. Canı sağ olsun. Evet benim.
Ah, ölümün senfonisi. Merak etmeyin.
Ha, onu versene bana.
İnsan alışıyor.
Jet Gaye senin miydi? Jet.
Ay, bu eloları seviyorum ya.
Jet değiştirir mi?
Mikrofon yok. Herkes kendi oyununda. Ama işte biraz iletişim kopukluğu var. Herkes aynı seviyede oynadın mı? Eğimi olan kazanıyor.
Tekrar arkayı kapattım.
Ne görecekler ki?
Bariyer kuruldu.
Heal var mı?
İyileştiriyorum.
Buraya bakıyorum. Dikkat. Dikkat.
Görüş kısıtlanıyor.
Arka.
Dolduruyorum. Sarmal bomba yolda.
Arka okey.
Nereden geldin ya?
Sarmal bomba çıktı.
Yavaşsın.
Spike kuruldu. Alarm botu çıktı.
Ra, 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 ra.
Taret gitti.
Ben 127.
Hadi bakalım.
Ama can çek. Jet oradan çıkıyor solunda.
Bir düşman kaldı.
Helalsiniz. Helal sana.
Hepsi mi öldü? Yapmam gereken testler vardı ama. Tarek gitti.
Ya AFK ya.
Hele beni yakalamayı bir denesinler.
Lütfen droplayabilir mi?
Biri bunu alabilir.
Bak bir el bak bela her eloda aynı arkadaş ya.
Jet kanka drop atabilir mi?
Bir el bela atınca istersen karşındaki kör topal olsun gene vuramıyorsun.
Drop atabilir misin para?
Niye böyle oluyor? Ya da sadece bende mi böyle?
Yok.
Hiç bilmiyorum.
O zaman hemen şey.
Aa, buldum.
Ha param var mı?
Gözlerini kapatalım.
Bariyer.
Öldü.
Sarmal bomba yolda.
Spike'ı da ben kurayım. Spike'ı.
Spike yerinde. Ultim hazır. Bir düşman kaldı.
Relax. Sal kendini.
Adamlar buraya gelirse ne yapacağız?
Birlikte.
Öldüreceğiz. Başka bir şey olur mu?
Ölmeyelim.
Ölürsek ölürüz. Ne yapalım? Yürü. O Neon gene buralara bir yere pusmuştur. Dikkat et.
Sola.
Şerif var sende. Vur onu.
Abi
Dolduruyorum.
Gel gel. Can ver bana, var mı?
Senin için.
Nere pustun lan? Nere kaçmış ya?
Ultim hazır değil.
Adamlar flash yiyor. Çıkaracağım. Adam a.
Oğlum A'da mı lan hala o?
Hı.
Spike yerleştirildi.
Kör.
Bir düşman kaldı.
Ben
İyileştiriyorum.
Sabahtan beri kovaladım gittin ya.
Beşli bela.
Ha, yok mu vallahi falan ya?
Bizi gördüler.
Yo.
Ciddi misin ya?
Yeniden savaşa. Ben yorulmadım.
<laughs>
Abi ölecek mi?
Yo, 151 vurmuş adam bana.
Nasıl ölmedin? Can çekti.
Adam can çektim, sen de can verdin.
He. Doğru.
Oo, neymiş bir versene bakayım ben.
Abi sen çalacaksın gibi ya.
Ver ver. Oyun başladı. Koş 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 koş.
Abi.
Sıradaki gelsin.
Olmaz ama ya.
Koş koş koş, oyun başladı.
Izdıraba gerek yok.
Dolduruyorum.
Bir düşman kaldı.
Bir vurdum yakında.
Spike A'da düştü.
Vandal. Şimdi gaye var.
Nice oğlum. Bak oyun başladı oğlum, yoksa verirdim silahını geri.
Sanki biraz şüpheli gibi.
Son sayı.
Bitirelim şu işi.
Abi içime doğdu C'ye gelecekler abi.
Gel gel. Sen boş ver, gel C gel.
İçime doğdu.
Gel boş ver C gel.
Abi zaten C'ye geliyor.
Tamam gel boş ver. Biraz müzik dinleyelim.
Bu senin için kardeşim.
Go.
Böcek.
Ne dedim ama C'ye gelecek. Adamlar şaşırdı.
A'da düşman var.
Koş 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 koş.
Vira mortal, ela vira mortal de ponta cabeça, mata minha para. Ela vira mortal de ponta cabeça, mata minha para. Mata minha para.
Nice oğlum. Elinize sağlık.
Kazandı.
Kapanışı güzel yaptık. <laughs> Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.